Devam. Başla. Evet. Birinci belli oldu. Tamam bu kız. Evet. Diğer yumurtaları lütfen rica ediyorum toplayın. Çocuklar hazır mısınız? Bence var ya yavaş giden kazanır bu işte. Yavaş yavaş düşürmeden gidin. Hadi başlayın bakalım. Fahri abi çekil. Ulan ben yetişemiyorum ya. Aa bir dakika olmaz ki öyle ya. Olmadı şimdi. Evet. Şimdi bir bakalım hangisi daha çok oturmuş. Bir saniye. Evet. E, sen komşu. Sen eğlendin maalesef. Mehmet'e selam. Geç öyle. Bir tane daha alıyoruz. Ama sen hiç oynamıyorsun kırmızılı.
Uzak duracaksın.
Yok.